Fatma, seninle bugün sağlıklı yiyecekler almaya geldik. Hadi bakalım. Gel bakalım. Burada neler varmış? Burası hiç sağlıklı değil Fatma.
Sağlıklı.
Geç bakalım, şurada var mı sağlıklı yiyecekler? Burası hep çikolata. Biz en iyisi dolaba gidelim. Bakalım dolapta neler varmış. Peynir alalım mı?
Hayır.
Al, al peynir alalım.
Ya hayır.
Aa, sağlıklı yiyecekler. Al.
Hayır.
Fatma, peynirimizi aldık. Aa, ne yapıyorsun? Aa, Fatma. Fatma. Cips aldım. Hayır, koy bunun yerine gel. Gel koy bunun yerine. Hii, İnanmıyorum sana Fatma. Hayır anneciğim, ne yapıyorsun? Biz sağlıklı yiyecekler almaya geldik. Sen çikolata alıyorsun ama hep. Hii, dolduruyor sepeti ya. Hayır anneciğim, olmaz, onu koyma. Hii. Yapma anneciğim. Aa. Bunları koyalım yerine. Fatma, bunları yerine koyuyorum ben. Hayır. Hayır, bunları yerine koyuyorum ben.
Hayır.
Bunlar olmaz kızım. Biz ne almaya geldik?
Ya bunlar çok sağlıklı.
Biz ne almaya geldik? Sağlıklı yiyecekler almaya geldik.
Ama bunlar da sağlıklı.
Gel. Fatma yapma anneciğim. Bak makarnalar var. Gel makarna alalım. Bak. Bunları yerine koy, al. Fatma ne yapıyorsun? Anneciğim onlar. Ya dişleri çürüyecek ama.
Çünkü bunlar daha sağlıklı.
Hayır, sağlıklı değil. Bunları yerine koyuyorsun. Fatma. Bak bakkal amca kızar bize. Bak gördün mü?
Alacağım, hayır. Alacağım.
Bak bakkal amca bize kızıyor. Hayır hayır. Hii, ne yaptın? Doldurdun hep.
<laughs>
Anneciğim bunları yerine koy, al. Al bunları yerine koy, al.
Koymayacağım, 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 koymayacağım.
Al. O zaman ben bunları almıyorum, tamam mı? Buraya bırakıyorum.
Hayır, al, al.
Hayır, almıyorum.
Alacağım, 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 alacağım.
Hayır anneciğim, bunlar sağlıklı değil ama. Aa, ne yapıyorsun? Doldurdun. Hadi ben gidiyorum. Eve gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi sen burada dur. Tamam mı? Öde sen.
Ben de geliyorum.
Sen öde o zaman.
Hayır.
Sen öde bunları. Ben gidiyorum.
Hayır. Ben de geliyorum.
Hayır, çıkma. Geç. Geç.
Bırak Fatma.
Hayır, bırakmayacağım.
Bak bakkal amca sana kızdı. Parasını ödeyeceksin yoksa vermez sana.
Parasını öde Fatma.
Bak. Hii, daha alıyor.
Fatma.
Bırak. Bırak anneciğim. Aa. Ben gidiyorum Fatma, sen burada dur. Hadi. Gelirse ya bırakırsın. Ben gidiyorum. Bay bay.
Anne.
Efendim?
Özür dilerim. Senin dediklerini alacağım.
Bıraktın mı? Tamam hadi alalım o zaman. Sütümüzü alalım, peynirimizi alalım, tamam mı? Hadi onları bırak. Bırak onları. Orayı bırak. Hadi bakalım dolaba gidelim. Hadi anneciğim. Bakalım dolaptan peynirimizi alalım. Al peyniri. Sütümüzü de alalım burada. Bak süt oradaydı. Buradan da sütümüzü alalım. Tamam sütümüzü alalım. Başka? Sağlıklı yiyeceklerimize bakalım şuradan.
Bunlar sağlıklı değil.
Tamam yeter mi? Hadi gidelim.